Yılının ilk seçimlerinden birinci parti olarak çıkmamızın gururunu yaşıyorum. Bu büyük başarıda en önemli pay şüphesiz önceki 5 yıl başarıyla görev yapmış başkanlarımız ve ekiplerinindir. Sayın Ekrem İmamoğlu 5 yıl süreyle İstanbul'u eşit, adil, halkçı, israftan uzak yönetim anlayışı ile kucakladı. Kendisinin enerjisi çevresine ve tüm kente yayıldı. Bu kentte şimdi insanlar daha mutlu, gelecekten daha umutlu. Sorunlar var ama çözüleceğine dair artık umut var. Bizlerin umudu da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini ilk genel seçimlerde birinci parti ve iktidar yapmaya dairdir. Bu yolda birlikte yürümekten onur duyduğum Ekrem Başkan'a önümüzdeki süreçte de başarılar diliyorum. Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, çok naziksiniz.
Evet.
Başkanım, bir resim alabilir miyim lütfen?
Defteri alıyorum.